Kaya güvercini ile karınca masalını bir hatırlayalım. Anne kaya güvercini yem bulmak için yuvadan ayrılmıştı. Derede suya kapılan bir karınca gördü. Hemen bir dal parçası alıp karıncayı kurtarmıştı. Karınca içten gelen bir sesle teşekkür etmişti. Anne güvercin sonra derenin karşısına konup buğday yemeye başlamıştı. Karınca yeni bir tehlike sezmişti. Bakalım bizim karınca ne yapacak? Az önceki avcı sırtındaki çantayı yere attı. Sessizce otların arasına uzanmasın mı? Silahını çıkarıp nişan aldı. Karınca durumu anlamıştı. Avcı güvercini vurmak istiyordu. Hiç beklemeden avcının ensesine atladı. Yumuşak deriyi bulunca var gücüyle ısırdı. Avcı tetiği rastgele çekiverdi. Güm diye tüfek patladı. Gürültüyle güvercin ve kuşlar havalandılar. Karınca taşın üzerine tırmandı. Güvercin uçarken başını çevirip "Çok teşekkürler" diye bağırdı. Karınca "Bir şey değil" diye cevap verdi. Sonra karınca el sallamayı bırakıp geri döndü. Avcı korkuyla ayağa kalktı. Sağını solunu kontrol etti. Yaralanmadığını anlayınca derin bir nefes aldı. Dereye uzanıp kana kana su içti. Korkusu geçince otların arasına oturdu. Elini ensesine attı. Taşın üzerinde kendisine bakan karıncayı şaşkın şaşkın seyretti. Canı sıkkın şekilde suya düşen tüfeğini aldı. Ardına bile bakmadan çalıların arasında kayboldu. Karınca havayı kokladı. Yakınlardan ekmek ve yemek kokusu geliyordu. Biraz sonra avcının bıraktığı ekmek bohçasını buldu. İçine girince koloniye yetecek yiyeceği keşfetti. Karınca sevinçle patikaya çıktı. Kuyruğunu yere vurarak antenleriyle sesler çıkararak arkadaşlarına haber verdi. Karıncalar bohçadaki bütün yiyecekleri parça parça edip yuvaya taşıdılar. Akşam bütün koloni kendisine bir güzel ziyafet çekti, sormayın. Kaya güvercini bir süre uçtuktan sonra mısır tarlasına kondu. Kursağını mısır taneleriyle doldurduktan sonra yuvasına döndü. Yavrularını doyurdu. Akşam olmuştu. Eşi ve çocuklarıyla birlikte mutlu bir şekilde uyudular. Avcı kaçırdığı güvercine üzülmüştü. Birkaç av vurup çocuklarını götürmek istiyordu. Tüfeği ve mermileri ıslandığı için ava devam edemedi. Ama eve dönmeden önce ormanda mantar topladı. Akşam kendilerine bir güzel ziyafet çektiler. Erkenden lambalarını kapatıp uyudular. Çünkü yarın tarlada patatesleri hasat edeceklerdi.
Güzel bir hikayeye başlayacağız. Nerede geçiyor olabilir? Şöyle bir düşünelim. Tren istasyonu, küçük şirin bir ev, manav, apartman. Acaba hangisi? Küçük bir ipucu. Tuğladan yapısı, demirdendir kapısı. Dört odası bir salonu, sığarız ailecek. Nasıl? Bilmeceyi buldunuz mu? Ailecek yaşadığımız yer burası tabii ki ev. Bakalım hikayemizde kimler var ve neler olacak?
Okulun ilk günü. Ailecek erken kalktık. Doğrusu heyecanlıyım. İçimizde çok daha heyecanlı olan biri var. Küçük kardeşim Asım. Anaokuluna başlayacak. Annem, "Kızım çabuk gelir misin?" diye seslendi.
Çağırdığına göre bana yeni bir iş var demek. Mutfağa girdiğimde abimi göremedim. Annem gülümseyerek küçük bir listeyi elime tutuşturdu. "Baban para versin, bir koşuda bakkaldan alıver," dedi. Babacığım tost için ekmek kesiyordu. İşine ara verip cüzdanından kağıt para çekti. Şöyle göz ucuyla listeye bakınca tam da yetiyor dedi.
Bahçede köpeğimiz kuyruk sallayıp önüme geçti. Sabahla açtı. Okul telaşıyla kimse boncuğu düşünmemişti. Başını okşarken dönünce sana yemek vereceğim dedim. Arkamdan havlarken sokağa çıktım. Etraf tenhaydı. İçime bir mutluluk doldu. Cadde oldukça kalabalıktı. Kasap, terzi, fırın, manav dükkanlarını çoktan açmış, müşteri bekliyordu. Ama sabahla kırtasiyenin önü daha da kalabalıktı. Benim için öyle bir yer vardı ki vitrini incelemeden geçemezdim. Oyuncakçı. Şu bebekler ne kadar güzel. Günlerdir para biriktiriyorum. İlk fırsatta alacağım. Şöyle kucağıma alıp oyuncak gününde okula götürmek istiyorum.
Vitrinde 3 çeşit bebek vardı. Büyük, orta ve küçük. Şu orta boyu alabilsem ne kadar güzel olurdu. Ama onun için çok, çok para biriktirmeliyim. Ya okul açılıyor. Masraflar artacak. Ne yapsam acaba diye düşünürken, "Aa Zeynep günaydın" dedi biri. Daldığım düş aleminden çıkıp arkama dönünce Sibel'le karşılaştım. Vitrindeki bebekleri işaret ederek ne güzel değil mi diye konuştu. Bu ara bakkal Mustafa amca yanımıza geldi. Üst kattan sarkıtılan sepeti beklemeye başladı. "Şundan almak istiyorum" dedim. Sibel de heyecanlıydı. "Hangisi?" "Orta boy olanı. Ama param yetişmiyor." "O zaman küçüğü al." Omuzlarım aşağı düşerken hayıflandım. Param ona da yetmiyor. Sibel koluma girmişti. "Sana borç veririm" dedi. Bu yardım teklifi çok hoşuma gitmişti.
Arkadaşımla kol kola girip Mustafa amcanın yanından geçtik. O ise bize bakıp gülümsedi. Başımla selam verip oradan ayrıldık. Market kalabalıktı. Fatma teyze müşterilere yetişmeye çalışıyordu. Biz içeri girerken Mustafa amca arkamızdan geldi. Kolundaki boş sepeti tezgaha bırakırken "Buyurun kızlar, ne istiyorsunuz?" diye sordu. Annemin verdiği listeyi uzattım. Sonra rafların arasında bir şeyler arayan Sibel'i buldum. Mustafa amca ihtiyaçlarımızı hazırlarken biz yine bebek hakkında konuştuk. Paramız yeterse orta boy olanı almaya karar verdik. Bu ara Mustafa amca beni çağırdı. Koşarak yanına vardım. Paketleri poşete koyarken Sibel kapıdan beni çağırıyordu. "Çabuk ol çabuk, bebeklere bakalım." Alel acele siparişleri aldım. "Zeynep kızım, para üstü" dedi Mustafa amca. Yarı yoldan geri dönüp parayı katladım. Öylesine cebime sıkıştırıverdim. Sibel'e doğru koştum. İkimiz de eve bir şeyler yetiştirecektik. Vaktimiz azdı. Arkadaşımla vitrinin karşısında bebeklere iç geçirerek baktık. Sonra eve döndüm. Boncuk bahçe kapısında beni bekliyordu. Bir koşuda kileri açtım. Tabağa köpek maması koyup önce onun kahvaltısını verdim. Başını okşayıp içeri girdim. Mis gibi tost kokuyordu. Karnım iyice acıkmıştı. Benim babam en usta aşçılara taş çıkartır. Ellerimi yıkarken annem kardeşimle üst kattan indi. "Aldın mı siparişleri?" diye sordu. Ona elimle masayı işaret ettim ve bir kedi gibi tost makinesinin başını bekledim. İşte önümde kaşarlı tost ve ailem. Benim için onlar çok önemli. Annemi, babamı, kardeşlerimi seviyorum. Hav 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 hav. Unutmadan köpeğimiz ve kedimizi de. Sarman biraz uykucu. Şimdi koltuktadır. Boncuksa karnını doyuruyor. Babam oldukça neşeli başladı kahvaltıya. Ağabeyim bu yıl futbol takımında neler yapacaklarını anlattı. Ben mi? Bilmiyorum. Sadece o güzel bebeği almak istiyorum. Evden ilk çıkan abim oldu. Arkadaşları kapıya kadar gelip çağırınca izin istedi. Masayı toplamaya başlayınca babam, "İstersen çıkabilirsin, ben annene yardım ederim" dedi. Babamı kucakladım, cebime harçlığımı koydu. Bugün okulun ilk günü. Tatil günlerimi hayal ederek giderken karşıma Sibel'le Ayşe çıktı. Oyuncak günümüz hangi gün olur diye sordum. Sibel, fark etmez dedi. Bebeğime yeni elbise diktik diyen Ayşe çoktan havaya girmişti bile. Sibel'le birbirimize bakışıp gülüştük. Ayşe'ye bebek alacağımızdan bahsetmedik. Törenden sonra sınıflarımıza geçtik.
Ve zaman akıp geçti. Son teneffüs biraz karnım acıktı. Poğaça almak için kantine indim. Oldukça kalabalıktı. Birinci sınıflar sıraya girmeyi bilmedikleri için büyükler tarafından ikaz ediliyorlardı. Sıranın sonu gösterilince istemeye istemeye arkaya geçiyorlardı. Cebimi karıştırdım. Paramı bulamayınca diğerlerini kontrol ettim. Elimi çekerken yere para düşmesin mi? Şaşırdım kaldım. Bu para nereden gelmişti? Eğilip alırken hafızam hızla çalışmaya başladı. Kantinci ne istiyorsun diye sorunca sessizce sırayı terk ettim. Boş bir masaya oturup paralarımı saydım. Aman Allah'ım, o da ne? Sibel'in verdiği parayı da ekleyince bebeği alabiliyordum. Paranın nereden geldiğini unutup bir kez daha saydım. Sonuç, gözlerime inanamadım. Heyecanla paraları katlayıp cüzdanıma yerleştirdim. Açlığımı çoktan unutmuştum. Poğaça almasam da olur. Hemen bir plan yaptım. Ay, çok heyecanlandım. Akşam bebeğime yeni elbise dikip oynamayı düşledim. Son dersin bitmesini nasıl beklediğimi hatırlamıyorum. Kalabalığın etrafından dolaşarak kendimi sokağa attım. Bugün nedir bu? Her adım attığım yer kalabalıktı. Cadde tıklım tıklımdı. Karşı kaldırıma geçtim. Koşar adımlarla oyuncakçıya vardım. Kısa bir süre bebekleri seyrettim. Sonra kendimi içeri attım. Karar veremediğim için dükkana bir girip bir çıkıyordum. Son bir kez daha inceledim bebekleri. Tamam, kararım kesin. Bebeği almak için tezgaha yaklaştım. Şu bebek kaç para? Bayan tezgahtar hayli yorgun gözüküyordu. 3 defa sordun dedi sert bir ses tonuyla. Tam konuşacaktım, içeri müşteri girdi. Tezgahtar benimle ilgilenmeyi bıraktı. Boynumu büküp kararsız adımlarla caddeye çıktım. Baktım yukarıdan biri sepet sarkıtıyordu. Ben tekrar vitrine dayanıp bebekleri incelerken bakkal Mustafa amcanın sesini duydum. Birden kafamda şimşekler çaktı. Hayalen sabah bakkaldan yaptığım alışverişe gittim. Aceleyle çıkarken bakkal beni çağırmış ve para üstü vermişti. Kafamdan aldıklarımı tekrar hesapladım. Para üstü kalmıyordu. Şimdi buldum cebimdeki paranın nereden geldiğini. Bir paraya bir de vitrindeki bebeklere bakıyordum. Ama bana ne, yanlış vermeseymiş diyerek oyuncakçı dükkanına doğru yürüdüm. Zeynep ne yapmış olabilir? Ve başka neler olmuş olabilir? Hayal edip yazınız. Cevaplarınızı bekliyorum.